Elinde yanacak bu sefer.
Resim de olur, video da olur.
Ha, videoda çekiliyor zaten.
Ben sana mı vereyim?
Bayağı sertleşti.
Hemen oraya gitmemiz lazım aslında.
Yumuşar o. Saydınız mı 40 kere?
Soğukta mı olması gerekiyor bu işlem? Sıcak He.
Sıcak olduğu için erir abi. Abi içeri geçelim.
Burada da şey yani. Şöyle buyurun. Ben de şu kaşığı.
Ahmet geç.
Sessiz olun.
Sessiz abi Muhammed geç geç. Etrafına geç bana.
Sadece Mehmet Bey
Ali.
Mehmet Bey o sadece un mu?
Un, yağ, tereyağlı un.
Ha, tereyağı da var hep. Yani diyorum ya sarı.
Getir abi, geç abi. Aynen. Bir kişi daha lazım. Haydi abimiz de abi. Bir daha abi.
Mehmet abi şu olmaz bir şey yapsın. Az bir şey. Yeter.
Damağına yaptım.
Şu onları bir şey çeksene. Çek. Geçer.
Şey alacak. Şey alacak onu.
3-4 kişi olacak ki abi bunu rahat yapalım ama.
Enişteye gönder enişteyi.
Hasan Dağı'nda üşüdüm ya.
Parçalayacak şimdi, iki kişi yapıyor ya abi.
Gel. Gel. Gel gel.
He, döndüremeyene vuracağım Ahmet abi.
Haydi abi biraz hızlı.
Haydi bire çabuk vuracaklar, çabuk gelsin. Ne oldu Rukiye? Rukiye çabuk.
Abi bir dakika bekle abi.
He? Muhammed hadi Muhammed.
İçeride yeri var. Ama çabuk olmanız lazım.
Geliyor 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 geliyor.
Ben çok çektim ya.
Çek çek hadi çek. Adama ihtiyaç var.
Gel gel işte şuraya gel.
Ortadan geç. Gir çembere gir. Derya hocam.
Çok sıkmıyorsun. Hafif hafif. Ustaya bırakıyorsun, çekiyorsun.
Ben geliyorum.
Şöyle. Hafif hafif. Hafif hafif. Çok fazla değil.
Yusuf. Kamera tam mı? Gel hocam gel gir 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 gir.
Ortayını toplayın.
Sıkmadan tamam mı? Çok sıkma.
Bununla beraber çekiyoruz.
Yavaş yavaş.
Şöyle çekip o tarafa gönderiyorsun. Şöyle. Doğru.
Zaman çok diyorsun ya.
Gel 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 gel. Sen enişteden canavarsın.
Bir dakika.
Şura biraz inceldi, ona dikkat et.
Un topluyor.
Bunları böyle.
Kopar tabii, kopmayacak.
Hafif kendine çekeceksin, hafif.
Gel gir içeri, araya gir, araya gir.
Çevir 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 çevir. Bunları ortaya. Soğumasın, çabuk olun. Soğumasın. Tut.
Zaten az bir şey yavaş, az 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 az. Çok yavaş çekeceksin.
Derya. Derya. Genel bir sessizlik lütfen. Hadi bir türkü söyleyin arkadaşlar.
Şu bunları ortaya.
Un ısıtıyorlar mı ya? Soğudu bu, soğudu. Biraz un ısınması lazım.
Daha bu aşamadan sonra da hiçbir şey yapamam. İsim var mı?
Mehmet Hocam.
Sobanın üstünde ısıtsınlar ya.
Sıcak un lazım, sıcak un.
Sıcak değil, ılık un lazım, ılık.
Sobanın üstüne çekek mi yoksa?
Yok, olmaz. O zaman dışarıya çıkıp yapacağız. Sertleşmeden bunu çekmemiz lazım.
Un burada da nasıl alacak unu?
Kızgın olacak ya. Az ılık kızgın un olacak.
Abi un lazım, kızgın un. Abi bunu alacak değil mi?
Bundan alacak abi sobanın
Tamam.
Sobanın üstünde
Tava tava. Oradan tava.
Kolay kolay kopmaz abla, çekin. Evet abla.
Yusuf Emre kolum yoruldu, istersen sen bunu tut. Ama sana o lazım değil mi? He?
Daha kolay değil mi onlar?
He?
Kolay değil mi onlar?
Al bir dene istersen, bir bakayım hele.
Elim şey ama şey olacak.
Hava mı kızgın olacak şimdi?
Çabuk çabuk çabuk. Çek çek durma çek.
Yavaş çekmeyin öyle.
Yavaş abla.
Koparmayın ha.
Hep eller
Mehmet abi bir tane oklava geçsene.
Ne istiyorsunuz? Oklava. Oklava mı? Mehmet abi
Bir dakika abla. Bir dakika. Abi.
Evet dikkat et. Oraya bak, önünüze bakın.
Yaparken şarkı söylemiyor.
Şarkı söylemiyor.
Bir dakika abla. Bir dakika.
Videomuzda gerçeklik
Kopardılar abla.
Geç hocam geç.
Yeni arkadaşlar gelince ben
He.
Ama şu
Hep beraber abla.
Rukiye.
Pardon yanlış oldu. Şey Mehmet abi burnuna şey yapalım. Mehmet abi burnuna sürseydi.
Benim mi?
Hadi. Büyük çekin, suyun kenarına çekin.
Çevir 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 çevir.
Bir tur daha gider mi?
Geç geç bir tur daha geç.
Bir tur daha yapak ya.
Gider gider.
Geç geç bir tur daha geç.
Un soğudu ya.
Ha geç geç geç. Hadi bakalım hadi.
Bir dakika abi, bir dakika.
Ne helva oldu ama var ya. Ey maşallah.
Vay ya.
Ey maşallah.
Orhan abi.
Ablam kelleri alırsın.
Ahmet.
Namaz.
Yavaş gaza geldi.
Masayı kıracaksın.
Ben tutuyorum bir elimle.
Aman kazan alayım.
Masa giderse.
Yaylalar yaylalar, bizim olan aşıktır.
Abi iyi sanki değil mi? Kokacak sanki. Kokacak sanki.
Bundan sonra daha dönermek
Bence de.
Tamamdır abi.
Abi bir daha yapak mı ya?
Yok abim kopar.
Bir daha, bir daha.
Kopar abi.
Bir daha.
Kopar abi. Komple paramparça olur.
Oklava burada.
Bıçak nerede abi?
Koptuğu yerde bırakak ya.
Baysal, Baysal. Şuna baksana ya.
Ya yapamadım müdürüm ya.
Nasıl yapamadık ya?
Öte anda böyle oldu biliyor musun?
Şuna bak.
Mehmet abi çok güzel oldu.
Şuna bak, şuna, şuna.
Daha çekemezsiniz ha.
Çek. Çek, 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 çek. Şuna bak, şuna.
Bir dakika abim, bir dakika abla.
Az dur, az dur.
Sakin.
Az oraya şey. Arkadaşlar bakın helva oldu.
Hocam bu sefer tam.
Usta ya.
Vallahi helal olsun.
Al bakayım, o kadar emek verdin. At ağzına. At ağzına. Niye? Diyette misin?
Yok diyette değil de yasak.
Abim başka bir tane tepsi var mı? Onun içine koy.
O kadar emek verdin.
Belki minnacık alırım ileride. Çok güzel duruyor yorgan gibi.
Gökhan.
Kardeş senin adın neydi?
Kadir abi.
Kadir.
Buyur abi.
Kadir eline sağlık. Çok güzel oldu ya.
Sağ olasın abi, afiyet olsun.
Ney bunun özelliği şimdi?
Tel tel olması abi.
Tel tel olması.
Aynen abi.
Onu nasıl yaptın?
Onu nasıl yaptık abi? Yoğurarak yaptık. Unla beraber karıştırdık.
Şeyle, unuyla değil mi?
Aynen abi.
Asuman Hoca böyle yap.
Hocamız bu işi biliyor ya.
Bakalım.
Eski şekerci ya. Olacak.
Güzel olmuş.
Terledik.
Şuradaki abi yolladı da ben de. Böyle hocam, böyle yiyeceksiniz.
Bir de bizim fotoğrafımızı çekiyor. Bir de bizim fotoğrafımızı çekiyor. Sen bunu tut. Kim çekecek ama?
Derya bir de yemen lazım.
Anne oraya dönüyor.
Ahmet Bey.
Hadi Derya.
Var ya öyle bir yaptım ki. Suya ha tamam.
İşte bu.
Süper.
Ustanın eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Servis yapmayın müdürüm.
Getir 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 şuraya koy abi.
Hemen servis yap.
Herkese yetsin fazla.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Eve gidip
Orhan abi bugün farklı bir ortamdayız.
Evet,
Bir kış gecesi ve helva yapımı, tel helva yapımı. Evet.
harika bir tel helvası yaptılar.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Yıllardır ki bu geleneği sürdürüyorduk. Ama yapmıyorduk, yok.
Eskiden yapmıyorduk ama değil mi? Evet.
Kesinlikle yapmıyorduk. Ama biz de tesadüf üstüne geldik.
Evet.
Bu mecliste toplanmanın daha iyi olduğunu ve arkadaşlar, işte dostlara, herkese saygı ve sevgi sunuyorum.
Afiyet olsun abi.
Hepsi yapanların ellerine sağlık.
Evet, ustamız da çok güzel yaptı.
Teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık. Sağ ol.
Evet.
Hocam afiyet olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İlk defa herhalde böyle bir şeyle karşılaştın.
Evet, ilk defa gördüm ve ilk defa yiyorum. Çok lezzetli, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Yalçın hocam sen daha önce görmüş müydün bunu?
Yani daha önce biliyordum ama uzun yıllardır tabii bu mevsimlerde çok kar da olmadığı için galiba yapılmıyordu.
Evet.
Bu sene rahmetle çok çok şükür kar yağdı.
Evet.
Bizim de böyle bir geleneği tekrar hatırlatmamıza harika oldu.
Ve ilk defa tel tel oldu değil mi? İlk defa bu kadar ince.
Ama ekip mükemmel.
Evet. Ustamızın eline sağlık.
Ekipte her şey güzel.
Yasin hocam sen ne diyorsun?
<laughs> Yıllardır Mehmet abiden rica ediyorduk.
Evet. Evet.
Sağ olsun kırmadı bizi.
Bu sefer iyi denk geldi değil mi?
Bu sefer güzel denk geldi. Tel tel olması da ayrı bir güzel oldu.
Evet. Çok güzel.
Herkesin eline sağlık.
Başka bir güzellik eşinle beraber olması değil mi?
Evet, <laughs> evet.
Maşallah. Allah bağışlasın. Hadi bakayım. Afiyet olsun.
Sağ olun.